Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi daha önceki videomda aşırı sararmış ve kireçlenmiş klozet nasıl temizlediğimi göstermiştim. Yaklaşık 1,5 ay falan oldu. Gördüğünüz gibi tekrar sarardı. Böyle sararmış bir klozeti doğal yöntemle nasıl temizleriz? Bu videomda bunu göstereceğim. Şöyle Arap sabunu, kağıt havlu, eldiven, sünger, bardak. Şöyle iki tane pet şişe kestim. Şimdi arkadaşlar öncelikle eldivenlerimizi takıyoruz. Şöyle arkadaşlar karbonat bile onu da söylemeyi unuttum. Bunu karıştırıyoruz. Şöyle güzelce krem haline getiriyoruz. Karbonatla Arap sabununu. Önce klozetin dışını temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle üstünden başlayalım. Şöyle biraz da bulaşık sabunu koyacağım. Yeterlidir.
Şöyle az da su koyacağım içine. Sarılıklar gidersin. Bunu şöyle yıkayacağım. İkinci süngerle. Şimdi dışının temizliğini yaptım. İçerinin temizliğini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle bu eldivenleri çıkartıyorum. Yeni bir eldiven takayım. Şu içerinin sarılıklarını gidermek için arkadaşlar yine kağıt havlu sıkıştıracağım oralara. Şöyle. Çünkü buralardan bir çamaşır suyu döktüğümüz zaman çamaşır suyu oralarda durmadığı için, direkt aktığı için oranın sarılıklarını gidermez. Bu şekilde kağıt havlu peçete koysanız oradaki sarılıkları, lekeleri çıkartır. Uzun süre kalabildiği için. Arkadaşlar şuranın sarılığını da gidermek için şöyle etrafına kağıt havluyu sarıp bu şekilde. Arkadaşlar bu eldivenleri çıkaracağım. Çünkü mutfağa gideceğim, işim var. Başka bir eldiven takacağım. Ellerimi yıkıyorum.
Elimi yıkadım. Yeni eldivenlerimi takıyorum. Arkadaşlar burada yarım bardak limon tuzu var. Öncelikle bu limon tuzunu toz haline getireceğim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir kettle sıcak su ısıtacağım. Su kaynadı arkadaşlar. Kapatıyorum. Isıttığım suyu bidona dolduruyorum. Arkadaşlar buradaki suyu alacağım çünkü sıcak suyu dökersem limon suyunun tuzunun pardon bir etkisi olmaz. O yüzden oradaki suyu almam lazım. Şöyle keskin tek şey. Suyu aldım. Şimdi sıcak suyu boşaltayım oraya. Şimdi limon tuzunu içerisine boşaltıyorum. Bu şekilde bekleyecek arkadaşlar. O sarılıklar sökülene kadar hiç dokunmuyoruz. Arkadaşlar buraların sarılığını, lekelerini gidermek için limon tuzunu suda eritip buralara dökecektim ama elimde fazla limon tuzu yok, kalmadı. O yüzden porçöz dökeceğim buralara. Eğer sizin elinizde porçöz de yoksa çamaşır suyuyla dökebilirsiniz. Limon tuzunuz varsa suda eritip suyla birlikte dökerseniz oradaki kireçler de sarılık da gidecektir. Böyle kireç sökücü porçöz dökeceğim oraların sarılığını gidermek için. Çünkü limon tuzu kalmamış, baktım. Siz dediğim gibi eğer çamaşır suyu varsa porçözden rahatsız oluyorsanız buralara çamaşır suyu da dökebilirsiniz. Limon tuzu varsa limon tuzunu suda eritip aynı şekilde yine buralara dökebilirsiniz. Şimdi bu 5-10 dakika duracak arkadaşlar. Eğer sizin klozetin bu altları çok sarıysa fazla da bekletebilirsiniz. Arkadaşlar klozet temizlenirken biz de şunları temizleyelim. Gördüğünüz gibi tertemiz olmuş içleri.
Şimdi arkadaşlar klozetin içini temizleyeceğim. Başka bir sünger açıyorum. Şöyle. Zaten içerisindeki su temiz. Kirli bir su değil. Şu kenarlarda. Şimdi arkadaşlar çıkartıyoruz. Ben temizlediğim için fazla sarılık yok. Daha önceden şöyle biraz yine çıktı. O diplerden çıkıyor. O diplerde herkesin klozetine çıkar. Çünkü oralara çamaşır suyu veya porçöz durmuyor oralarda. Ancak böyle peçete korsanız o sarılıkları giderebilirsiniz. Şurada biraz peçete kaldı. Şurada çıktı. Şimdi şöyle çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şimdi klozetin kapaklarını falan yıkayacağım. Şöyle. Şunları takalım. Şöyle. Yine sifonu çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.